Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere yedinci sınıflar temel dini bilgiler dersimizin, yani İslam iki kitabımızın ikinci dönem birinci sınav soruların cevaplarını yapacağız. Bu dersimiz bütün sınıflarda okutulabilmekte. Şayet üzerinde İslam iki yazıyorsa doğru video, İslam bir yazıyorsa bir önceki videomuzu altıncı sınıflar temel dini bilgiler videomuzu izleyebilirsiniz. Kanalımızda hem altıncı sınıf hem yedinci sınıf temel dini bilgiler dersimizin tüm konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Birinci sorumuza başlıyoruz. Müslümanların namaza başlamadan önce namaz içerisinde yerine getirilmesi gereken bazı şartlar vardır. Bunlar namazların farzlarıdır. Mutlaka yerine getirilmesi gerekir. Namazın şartlarını, dışındaki farzlarını maddeler halinde yazınız. Şimdi burada sevgili arkadaşlar şunu unutmayacaksınız. Farz demek namaz kılarken yerine getirilmesi gereken kesin hususlardır. Kesin. Yani bunlar getirilmesi lazım. Peki bunlardan herhangi biri yapılmazsa ne olur? Namaz bozulur. Yeniden kılmamız lazım. Şimdi size aşağıda altı tane madde veriliyor. Bu maddelerden namazın şartları, yani hazırlık şartları diye öğrenmiştik biz bunu, hatırlayın. Hazırlık şartları. Namaz kılmadan önce altı tane hazırlık şartımız vardı. Bir de namazın kılınış şartları vardı. Yine o da altı taneydi kılınış şartları. Şimdi burada namaz kılmadan önce abdest almak. Diyelim gusül abdestiniz yoksa gusül abdesti almak. Gusül abdestiniz varsa normal abdest almaya ne diyorduk? Namazın ilk farzı hadesten taharet diyorduk. Taharet kelimesi temizlik demektir. Taharet. Tamam, bunu unutmayın. Taharetin altını şöyle yazayım. Temizlik, abdest almak. Gusül abdesti olmayanlar muhakkak önce gusül abdesti alıyorlar. Ardından normal abdest alıyorlar. Bu namaz kılmadan önce abdest almaya hadesten taharet. Namaz kılınacak yerin, elbiselerin temiz olmasıysa hemen ikinci farzımız, yani necasetten taharettir. Bunu da unutmuyorsunuz. Yine denden koyuyorum aynısı olduğu için. Namaz kılacağımız yer diyelim kirliyse temizleyeceğiz. Seccade sereceğiz. Üzerimiz, kıyafetlerimiz temiz değilse onları da muhakkak temizlememiz gerekiyor. Namazda örtülmesi gereken yerleri örtmek. Şimdi İslamiyet'te ne vardır? Tesettür vardır. Değil mi? Tesettür. Tesettür demek kadınların, erkeklerin Allah'ın istediği gibi giyinmeleri demektir. Namazdaysa işte erkekler ve kadınlar örtülmesi gereken yerleri örtmeleri gerekir. Ona setri avret denir. Kadınların elleri, yüzleri ve ayakları açık kalabilir. Geri kalan tamamını kapatmak zorundadır. Erkekler de biliyorsunuz diz kapağının altından itib- diz kapağının altına gelecek şekilde giyineceğiz. Bir de göbek, göbeğimiz gözükmeyecek. Göbekle diz kapağı arasının muhakkak kapalı olması lazım ki bu şekilde de kılmayız biz. Değil mi? Normal Allah'ın huzuruna gidiyoruz. Güzel elbiseleri giyerek kılarız. Kabe'nin bulunduğu tarafa dönmek. Şimdi Kabe Müslümanların kıblesidir. O zaman namaz kılarken herkes Kabe'ye döner. Ona da istikbali kıble denir.
Bu şekilde yazarsanız burası doğru olur. Kıbleye dönmek. Yani ben Erciyes'e, Ağrı Dağı'na, İstanbul Boğazı'na döneceğim, kılacağım olmaz. Kıble neredeyse oraya döneceğiz. Her namazı vaktinde kılmak. Ah keşke, ah keşke değil mi? Günde beş vakit namaz vardır. Sabah, öğlen, ikindi, akşam ve yatsı. Ezan okunduktan diğer ezan vaktine kadar geçen süre o namazın vaktidir. O vakit içerisinde namazımızı kılarsak borcumuzu öderiz. Şayet kılamazsak kazaya kalır. Kazasında kılmamız gerekir. Kılınacak namazın hangi vakte ait olduğunu bilmek. Şimdi namaz kılıyoruz, sabah namazını diyelim. Orada bir niyet edeceğiz. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya ya da farzını kılmaya. Bu şekilde sevgili arkadaşlar namazın hazırlık şartlarını tamamını tekrar etmiş olduk. Şimdi namaz kılarken yerine getirmemiz gereken, bakın namaz kılarken yerine getirmemiz gereken namazın kılınış şartlarını, yani içindeki farzları açıklamadan karşına yazınız şeklinde. Yine namaza Allahu Ekber diyerek başlarız. Ellerimizi kadınlar, erkekler kaldırırız. Erkekler biraz daha kulak hizasına kadar kaldırır. Ve dünyayı ve içindekileri ne yaparız? Atarız. Ya Rabbi senin huzuruna geldik deriz. Buna başlangıç tekbiri anlamında iftitah tekbiri denir. İftitah tekbiri, yani Allahu Ekber diyerek namazda ellerimizi kaldırır başlarız ve artık huşu içerisinde dünyadan ilgimizi alakamızı çekerek namaza dururuz. Namazın her rekatında bir süre ayakta durmak. Şayet sağlığımız yerindeyse namaz kılarken ne yaparız? Ayakta dururuz. Ayakta duramayanlar oturarak kılarlar. Oturarak da kılamayanlar yatarak kılarlar. Bakın namaz her halükarda farz. Kıyamdayken Kur'an okumak. Yani Sübhaneke'yi okuruz, Fatiha'yı okuruz. Bir de ne yaparız? Zamm-ı sureler ya da Kur'an'dan ayetler okuruz. Buna kıraat denir. Kıraat. Peki. Yüce Allah'ın huzurunda elleri dizlere koyarak eğiliriz. Orada üç defa Sübhane Rabbiyel Azim, üç defa Sübhane Rabbiyel Azim deriz değil mi? Yüce Allah'ın huzurunda elleri, burnu, alnı, dizleri ve ayakları yere koymaktır. Bu da Sübhane Rabbiyel A'la dediğimiz yer. Allah'a en yakın olduğumuz yer secde anıdır. Namazın sonunda tahiyyat duası okuyacak kadar bir süre oturmak. Buna da kadeyi ahire denir. Tahiyyatta oturmak kadeyi ahire, son oturuş anlamında. Tabi iki rekatlık namazlarda iki rekat, üç rekatlık namazlarda üçüncü rekat son oturuştur. Tabi her namazın iki rekatında da bir oturulur. O da tahiyyat miktarı oturmaktır. Tahiyyatın son oturuşunda ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena ve Rabbena fil dualarını okuruz. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda namaz kılarken rükû ve secdedeyken bazı dualar okunur. Yukarıda kısmen söyledim. Buna göre rükûya gidildiğinde, doğrulurken, tam doğrulduğunda ve secdede okunan tesbihleri yazınız.
Şimdi hayatta sevgili arkadaşlar pek çok şey öğreniyoruz değil mi? Pek çok şarkı öğreniyoruz, filmler öğreniyoruz. Şimdi namaz kılarken de çok az bir ezberlememiz gereken yerler var. Bunları ezberlememiz gerekiyor. Mesela rüküye gidildiği zaman ne yaparız? Tam rüküye ellerimizi dizlere koruz. Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane Rabbiyel Azim deriz. Yüce Allah'ımızı överiz. Rükudan doğrulurken yani geri ayağa kalkarken Semi Allah, Semi Allahu limen limen hamide. Yani Rabbimiz bizim hamdimizi duymuştur. Onu anlatıyoruz. Semi Allahu limen hamide. Rükudan tam kalkınca da Rabbena lekel hamd diye içimizden duasını okuruz. Rabbena lekel hamd. Yani hamd sadece sanadır ya Rabbi diye dua ederiz. Secdeye vardığımız zaman da Sübhane Rabbiyel Ala. Rabbiyel Ala. Yine Yüce Rabbimizi övüyoruz. Burada en çok rükuda Sübhane Rabbiyel Azim ile secdedeki Sübhane Rabbiyel Ala karıştırılıyor. Ben bunu şöyle öğrendim. Ben de sizin gibi karıştırıyordum sevgili arkadaşlar. Namaz kılarken bir camide yaşlı bir amca rüküye eğilince Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim diye son kısmı vurgulayarak söylüyordu. Secdede tabi sesi gelmiyor Sübhane Rabbiyel Ala içimizden. O halde dedim ha eğildiğimiz zaman zim diyeceğiz. Zim ne demek? Azim. Azim ne demek? Sübhane Rabbiyel Azim. Tamam mı? Siz de bu şekilde aklınızda kalsın. Sınavda da zim, rükuda, alada, secdede olduğunu unutmayalım. Peki dördüncü sorumuz. Namaz kılarken unutarak ya da yanılarak namazın farzlarından birini geciktirdiğimizde ya da namazın vaciplerinden birini unutarak ertelediğimizde yahut terk ettiğimizde bu hatanın bedeli olarak namazın sonunda iki defa yapmamız gereken secdeye ne de secdesi denir? Yukarıda ne demiştik? Farzlar kesin olarak yapılmalı. Bak, farzlar kesin yapılacak. Vacipler de yapılacak ama vacipleri diyelim unuttuysak ya da e, geciktirdiysek bir secde var. Bunun bir cezası var. Ona sehiv secdesi denir. Sehiv secdesi. Hiç yaptınız mı bilmiyorum. Namaz kıldık diyelim, Fatiha suresini okumaya geciktirdik. Çünkü Fatiha suresi okumak vaciptir. Mesela örnek olsun diye aklınızda kalsın. Fatiha suresini okumak vaciptir. Unuttuk ya da geciktirdik. Normalde Fatiha suresi namaz olmaz. Okuruz ama geciktirdik diyelim. Farz. Namazdayken diyelim secdenin yapmadık. Secde iptal ya da rükû iptal. Bak Fatiha'yı geciktirdik belli bir süre. Nokta nokta koyuyorum. Secde ise yapmadık. Secde yapmasak namaz bozuluyor. Ama secdeyi geç yaparsak, Fatiha'yı da geç yaparsak, farzlardan birini geç yaptık ya da vaciplerinden birini yine geç yaptık ya da erteledik. O zaman sehiv secdesi oluyor. Namazın en son oturuşunda kade-i ahireden sonra iki defa da Allahu Ekber diyerek secdeye gidiyoruz. Yine Sübhane Rabbiyel Alâ'ları söylüyoruz. Tekrar oturuyoruz. Tekrar başlıyoruz. Tahiyyat, salli, barik, Rabbena ve Rabbena fili duaların hepsini okuyup ardından selam veriyoruz. İşte buna sehiv secdesi deniyor. Birinci secdemizi öğrendik. Şimdi ikinci secdemize ilgili sorumuz var. Kur'an-ı Kerim'de on dört yerde bulunan secde ayetlerini okuduğumuzda ya da dinlediğimizde yapmamız gereken secdeye ne secdesi denir? Bu da sevgili arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'le ilgili olduğu için Kur'an-ı Kerim okumaya ne deriz? Tilavet deriz. Bu halde Kur'an-ı Kerim'deki bu secdelerde Mele Alak suresi İkra diye başlayan suremizin en son ayetinde vardır. Buna da tilavet secdesi diyoruz. Kur'an-ı Kerim'deki bu on dört ayeti okuduğumuzda ya da dinlediğimizde hemen abdestli bir şekilde kıbleye döneceğiz. Niyet ettim Allah rızası için tilavet secdesi yapmaya. Direkt secdeye gideceğiz. Bir defa secde yapacağız. Sübhane Rabbiyel Alâ'ları söyleyeceğiz. Ayağa kalkarken de Âmene Resulü'den Semi'na ve eta'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Baş harflerini yazdım. Semi'na ve eta'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir ayetini okuyup secdemizi tamamlamış olacağız. İki tane secde var. Normal, normal namazdaki secdelerden bunlar farklı bakın. Birisi yanılma secdesi, birisi de Kur'an okuma secdesi. Geçtik beşinci sorumuza. Sevgili Peygamberimiz sadece şu üç mescide yolculuk yapılır dediği ve Müslümanlar açısından önemini belirttiği mescitler hangileridir? Evet, bunlar birincisi Müslümanların kıblesi Kabe'dir. Zaten hac ve umre için Müslümanlar ne yapar? Kabe'ye giderler, ibadetlerini yerine getirirler. İkincisi Peygamberimizin hicretten sonra Medine'de bizzat kendisinin de çalışarak yaptığı Mescid-i Nebi'dir. Bu Medine'dedir. Kabe'de yazalım. Bu burası Mekke'dedir. Üçüncüsü de Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa'dır. Bu da Kudüs'tedir. Şu anda özgürlüğünü beklemektedir. Değil mi? İsrail burayı işgal etti. Diğerleri mesela diğer mescitler Şam Emeviye Camii vardır. Sevgili arkadaşlar Suriye'de. Diyarbakır'da Ulu Cami vardır. Bunlar da yine ziyaret edilmesi tavsiye edilen yerlerdir ama ilk üç bunlardır. Cami ve mescitlerin fonksiyonlarından üç tanesini yazınız. Şimdi eskiden camiler cuma namazı kılınan yerlerdi. Cuma namazları camilerde kılınıyordu. Mescitlerde ise beş vakit namaz kılınıyordu.
Beş vakit namaz. Bizim köyde de vardı mesela, bir tane cami kebir vardı, bir tane de mescit vardı. Mescitte beş vakit namaz kılınıyordu. Diğer cami uzak olduğu için. Cuma günü ise camilerde kılınıyordu. Ama günümüzde bütün mescitlerde, camilerde beş vakit namaz da kılınıyor, cuma namazı da kılınıyor. Çünkü nüfus arttığından dolayı. Fonksiyonlar ne yazalım? Mesela dua ve ibadet edilen yerdir. Değil mi? Camilere gideriz, beş vakit namazımızı kılar, dua ederiz. Dua ve ibadet edilir buralarda. Başka, ilim öğrenilen, öğretilen yerdir. İlim merkezidir yazalım. Burada hem din ilimlerimizi gider, hocalarımızdan öğreniriz. İlim merkezidir. Sevinçlerin, üzüntülerin paylaşıldığı yer, yerdir. Sevinç ve üzüntüler paylaşılır. Nasıl? İşte birinin düğünü varsa, birisinin çocuğu askere gidiyorsa ne yapar? Orada herkes hayırlı olsun diye e, tebrik ederken bir cenaze varsa orada başsağlığı denir. Başka işte toplumun e, bir araya geldiği, buluştuğu yerdir. Özellikle cuma namazları, beş vakit namaz, bayram namazları. İşte toplumsal varsa problemler, sorunlar orada tartışılır. Yine KURANI KERİM okunur. KURANI KERİM tilaveti, öğretimi mescitlerde, camilerde yapılır diye yazabilirsiniz. Üç tanesini yazmış olduk. Geçelim yedinci sorumuza. Aşağıda verilen ayetlerin Esma-i Hüsna'dan Allah'ın hangi isimden işaret ettiğini yazınız şeklinde. Kullarım beni sana sorduklarında bilsinler ki ben onlara çok yakınım. Bana dua edenin duasına icabet ederim. İcabet kelimesinden aklımıza gelecek bu. Dua ettik, ya Rabbi sınavda zihnimi açık eyle, bana yardım eyle. İşte Allah orada el-mucib'dir. Dualara karşılık verir. Bütün duaları yeri ve zamanı geldiği zaman bizim için hakkımızda hayırlısı neyse onu kabul eder Allah. Peki o her şeyi yaratmış, ona bir ölçü, düzen ve terbiye ile şekil vermiştir. Evet, Furkan suresi ikinci ayetimizde Rabbimiz her şeyi yaratmış, her şeye bir ölçü, bir düzen vermiş. Burada da Rabbimizin adı üzerinde Er-Rab. Bakın Rabbimiz Er-Rab'dır. Yani her şeyi terbiye edendir. Rabbimiz şüphesiz geleceğinde şüphe olmayan bir günde insanları toplayacak olan sensin. Allah asla verdiği sözden dönmez. Toplamak kelimesinden aklınıza gelecek burası da. Bak burada terbiyeydi, unutmayın. Toplamak, az önce söyledim, camiler ne yapıyordu? Topluyordu. Cuma günleri bütün Müslümanları bir araya, değil mi? İşte el cami, Allah da kıyametten sonra mahşerde bütün insanlar toplayacaktır. Kim bir kötülük yapar, nefsine zulmeder de sonra Allah'tan bağışlama dilese Allah'ı çok bağışlayıcı ve çok merhametli bulur. Burada bağışlamacı, bağışlaması Allah'ın El-Gafur'dur.
Düşünseniz Allah bağışlamazsa, affetmezse bizler ne yaparız değil mi? Pek çok günahımız var. O yüzden Rabbimize tövbe-i nasuh ile içimizden gelerek Ya Rabbi ben şu kötülükleri yaptım, çok pişmanım, beni affeyle diye dua ederiz. Rabbimize inşallah tüm Müslümanları bağışlayacak. Evet sevgili arkadaşlar, böylece dersimizin sonuna geldik. Kanalımızda bu videomuzla ilgili birinci sınav sorularını da muhakkak izleyin. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımızı arkadaşlarınıza da tavsiye ederek onların da bu bilgilere ulaşmalarına vesile olun diyor. Hepinize tüm sınavlarınızda başarılar diliyoruz.